Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, biz böyle etkinlik hazırladık çocuklarla birlikte.
Bakın.
Şimdi boyama yapacağız.
Bakın.
Bu Hira'nın,
Evet. Evet.
bu Asel'in, bu da Yamaç'ın seçtiği kağıtlar. Şimdi hangi boyayla yapmak istersiniz?
Yok. Sulu boya, sulu boya. Sulu boya.
Asel, sen hangi boyayla?
Evet, bu.
Sulu boya mı?
Evet.
Üçünün de tercihi sulu boya oldu. Şimdi sulu boya yapacaklar.
Evet. Evet.
Bakalım hangisinin resmi güzel olacak.
Benimki güzel olur. Böyle ayıcık yapacağız. Kollarını yapacağız.
Tamam, hadi başlayın bakalım hangisi güzel olacak.
Ya ben de yapayım.
Bugünkü konuk oyuncumuz Hira. Kuzenler, teyze çocukları. Asel mi kazanacak, Hira mı kazanacak, Yamaç mı kazanacak?
Ben kazanacağım.
Ben kızım.
Ben. Yok ben. Ben. Böyle. <laughs>
Hira, sen kaç yaşındasın?
5. 5.
Aferin. Asel, sen kaç yaşındasın?
6.
Hayır. Kaç yaşındasın?
5.
Değil.
3 yaşında. 3 yaşındayım.
Yamaç, sen kaç yaşındasın?
7. 7.
Evet. Hira, sen okula gideceksin bu sene?
Gideceğim. Ben.
Anaokuluna gidecek.
Evet.
Yamaç, sen gideceksin mi?
Yok, gitmeyeceğim. Yeni okula gideceğim. İkinci sınıfa.
Sen ikinci sınıfa geçtin oğlum. İkinci sınıfa gideceksin.
Ben de anaokuluna.
Evet, inşallah.
Yok.
Hira böyle siyah kullanıyor.
Evet. Şuraya yapmadım teyzeciğim.
Asel'in daha bir ilerlemesi yok.
Evet zaten.
Yamaç kahverengi tercih etmiş. En güzel resmi yapan kazanır.
Evet, şöyle ayak şeylerini.
Evet, Hira'nın gözleri üçgen göz.
Böyle.
Bu Asel'inki.
Benimki
Bu da Yamaç'ınki.
benimki çok güzel oluyor, değil mi?
Evet. Kim önde?
Ben.
Ben.
Ben. Yo, ben. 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 Ben öndeyim. Oğlum yaşattı.
Hira'nın bir de bebek kardeşi var. Daha 2 aylık.
Evet. Evet, nerede?
O da çok tatlı.
Şimdi uyuyor.
Evet, uyuyor.
Evet. Sen söylemezsin.
<laughs> Hira ile Asel çok güzel didişirler. Abla kardeş olarak. Çok güzel anlaşırlar.
Evet. Miraç'la ben çok anlaşıyorum.
Miraç'la da Hira'nın abisi Miraç'la da Yamaç çok güzel anlaşır. Hepsi zaten aynı yaş grubu.
Evet. Yavaş büyük mü?
Evet, Yamaç'la Miraç'ın arasında 1,5 yaş. Hira'yla Yamaç'ın arası 1,5 yaş. Heyecanlandım şu an. Kim kazanacak acaba?
Ben.
Hira kim önde teyzem?
Ben.
Yamaç kim önde?
Ben. Ben. Ben.
Ben. Ben. Ben. Ben. Yalan atmıyorum.
Ben önündeyim. Anneanne bak benimkine. Anneanne. Ha. Biz senden... Ya yapmayın.
Asel seninki nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Hira seninki nasıl teyzem?
Güzel.
Bence biraz renk katarsanız daha güzel olur.
Tamam, ben bir de kırmızı yapayım.
Evet, kırmızı var, mavi var, yeşil var, sarı var.
Hepsi.
Ya da misal turuncuyla kahverengiyi karıştırınca da maviyle pembeyi karıştırınca misal ne renk çıkar çok merak etmiyor musunuz?
Evet, merak ediyorum. Anne ben ondan daha...
Hira seninki nasıl gidiyor?
Güzel. Seninki nasıl?
Asel devam etmiyor musun aşkım?
Seninki nasıl gidiyor kardeşim?
Ediyorum.
Çok güzel. Tamam. Benimki de güzel gidiyor kardeşim.
Şurada hangi renk yapsam?
Biraz da yamuk gidiyor.
Siyah. Ben bundan yapıyorum.
Biraz da yamuk gidiyor kardeşim renk.
Evet.
Aa, Hira'nınki biraz yamuk gidiyormuş.
Hı hı.
Neden acaba?
Öyle de.
Benimki?
Çok güzel oluyor. Hepinizinki çok güzel oluyor. Ama bence biraz renk katabilirsiniz.
Ben yıkatıyorum.
Evet, sarı olabilir, başka renk olabilir.
Ben de. Evet.
Ya ya.
Tamam. Durun al. Abim.
Asel seninkine bakabilir miyim?
Duygu Mihra başka renklerle de ya.
Ne güzelsin ablam. Ne güzel.
Hira seninki nasıl gidiyor?
Güzel.
Benimki de güzel.
Seninki nasıl gidiyor?
Güzel.
Ay masa.
Güzel. Mis gibi. İyi gidiyor.
Tamam. Benimki de çok güzel gidiyor kardeşim.
Ben şöyle şeyleri yapıyorum. Biraz bakabilir miyim seninkine? Bakabilirsin. Güzel. Seninki de güzel. Ama birazcık şey oluyor seninki. Çamur gibi.
<laughs> Seninki çamur gibi oluyor.
Benimki de. Değil mi kardeşim? Sana demedim Yamaç'ı.
Değil mi?
Kardeşim böyle yaptım. Siyahtı.
Siyah.
Siyah.
Hı hı, siyah.
Biraz seninki gidiyor mu?
İyi.
Çok iyi.
Seninki gidiyor mu?
Gidiyor. Bak şurayı şöyle yap. Şöyle.
İşte bak.
Birbirinize yardım da edebilirsiniz.
Tam yardım edeyim mi Asel? Evet. Tamam. Neresini? Asel bak sen elini bir.
Hı.
Ben karnını yapacağım.
Ablan yardım etsin mi Asel? Yardım. Hayır istemiyorsun. Sen devam et. En son birbirinize yardım edersiniz.
Tamam.
Yamaç'ınki bayağı güzel renkli renkli oldu. Yamaç tabii biraz yaş olarak da büyük oluyor onlar için.
Benimki de biraz.
Hira'nınki de güzel oluyor. Yamaç, Asel'inki de daha güzel oluyor. Hepsi birbirinden güzel oluyor.
Benimki çünkü çok güzel.
Evet.
Ben ayaklarını yapıyorum.
Evet, Asel ayaklarını yapıyor. Asel'inki çok güzel. Hira gövdesini yapıyor. Yamaç kulaklarında.
Ben kulağını yaptım bile anneanne.
Evet, Hira'nın iç kulakları olmuş, dış kulakları var. Yapılacak.
Hı hı. Benim bunu şimdi yapacağım. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Anne. Hadi arkadaşlar.
Asel'in bir gözleri de herkesin fırçasına acaba kim ne renk alıyor diye.
Şimdi
Gözüne bak, bok gibi.
ah, yetiş.
Boyaları.
Bitiyor benimki. Hemen yapacağım ben.
Yok.
Ya elimi koyuyorum. Ya anne bak hiç yetişemiyor. Burada duracağım. Yok burada.
Tam ortada dursun, Asel yetişsin. Çünkü Asel önemli. Asel'in boyu çok kısa. Evet, bir küçük kriz çıktı.
Ay. Halası. Değiştireceksin.
Ufak çaplı bir Asel tarafından <laughs> kriz çıktı.
No. Bak seninki büyük oldu.
Evet, onu önledik. Çünkü Asel'in uykusu geldi biraz.
Evet benim uykum geldi. Arkadaşlar.
Asel ne oldu annem?
O beni boyu çıktı.
Tamam olsun. Bak zaten ortada, tam masanın ortasında. Senin önünde.
Arkadaşlar ben bitiriyorum. Yok benimki de yüksek.
Benimki de.
Benimki bak. Arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Hadi bitişe çok az kaldı.
Benimki bitmeyi
Ya!
Asel'inki bitmek üzereymiş.
Ya anne!
Biraz didişseler de çok güzel anlaşırlar.
Evet.
Evet, birbirlerini çok seviyorlar. Yakın olduğumuz için kardeş gibi büyüyorlar.
Anne şu kafasını şuradan şöyle.
Hira'nınki çok az kaldı.
Evet.
Yamaç'ın çok az kaldı. Yamaç'ınki bitmek üzere.
Bitti sayılır.
Bakın kafasına.
Asel, seninki ne kadar kaldı?
Hı. Evet.
Bitmeni üzere.
Şurayı ben yapayım mı?
Hadi Yamaç'ınki bitmek üzere. Yamaç sana yardım etsin mi Asel?
Vallahi benimki bitti.
Evet, Asel'inki, Yamaç'ınki bitti.
Benimki de bitti o zaman.
Evet, şimdi sıra kimde? İkinci kim olacak?
Ben.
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 Hızlı olan kazanır. Hızlanın bakalım. Hadi çabuk hızlanın.
Anne bu hızlanamıyor.
Ama çok küçük Yamaç. O videonun konuk oyuncusu.
O da bunu ikinci sayak.
Ya.
Anne.
Videonun birincisi, ikincisi yok.
Evet.
Hepiniz eşit yaptınız.
Evet.
Çünkü aranızda yaş farkı var. Adalet olarak da onu sağlamamız gerekiyor.
Seninki bok gibi olmuş. Sen bana yardım edebilir misin? Tamam.
Ya.
Bana ne yapıyorsun?
Hadi videonun sonuna geldik. Videoyu kapatıyoruz.
Daha değil.
Benimki
Bitince.
bitmedi. Benimki bitmedi.
Asel'inki bitmemiş.
Benimki de bitmemiş arkadaşlar.
Biraz çabuk olur musunuz?
Ben birinciyim. Ama doldurma alacağız.
Tabii dondurma. Hepiniz hak ettiniz dondurmayı.
Ben çıkarabilirim.
Bana nagır.
Ben de pembe.
Sana nagır yiyeceğim.
Bu pembe. Bana pembe.
Pembe.
Asel'e pembe dondurma alacağız.
Bana nagır. Nasıl yardım edeyim mi?
Bana
Bacağını burasını boyayayım.
benimkini boya. Nak.